Dostlar, bu videoda önce spoilersız bir şekilde Venom ikinin nasıl olduğunu, sonra da spoilerlı bir şekilde filmin yazılardan sonra çıkan sahnesini konuşuyoruz. Evet, Venom ikiyi izledim. on iki Ekim Salı günü sabah dokuzda uyandım ve on kırk beşteki basın gösterimi için İstinye Park'a gittim. Bildiğiniz gibi biz çoğu filmi vizyona girmeden birkaç gün önce basın gösteriminde izliyoruz. Böylece film çıkana kadar eleştiri yazacak, video yapacak vaktimiz oluyor. Ve basın gösterimleri her zaman sabah onda yapılıyor. Çoğu kişinin okul veya iş çıkışı, öğle veya akşam seansında film izlediğini düşünürsek sabah on film izlemek için oldukça garip bir zaman. Ama ben yıllardır gide gide basın gösterimlerine alıştım. Hatta bana şu sıralar filmlere akşam gitmek biraz daha garip geliyor.
You are a loser.
Sabah film izleyince günün geri kalanında istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Ayrıca basın gösterimlerinde reklam ve ara olmamasını da seviyorum. Ben Venom ikiye gitmeden önceki akşam üç saatlik ağır ama güzel bir Kore dramı izlemiştim. Bu filmden mutlu ve inanılmaz yorgun bir şekilde çıktım ve sonraki günde sabah başka hiçbir şey yapmadan Venom ikiyi izledim. İlk Venom benim için izlenmesi keyifli ama izlendikten sonra aklımda kalmayan ortalama bir aksiyon filmiydi. Tom Hardy'yi birbirinden garip hallerde görmek çok hoşuma gitmişti. Yine de Venom solo filminin biraz daha iyi aksiyona sahip olmasını, biraz daha sert olmasını isterdim. Venom iki ise bana göre hem kötü hem de izlenilmesi aşırı eğlenceli bir film. Biri bu filmden nefret etse de filmi çok sevse de şaşırmam. Çünkü Venom iki son zamanlarda izlediğim süper kahraman filmlerine göre çok daha farklı bir konumda.
That's up.
Excuse me.
Sizin ne beklediğinizi bilemem ama ben filme gitmeden önce hiçbir şey beklemiyordum ve filmi izledikten sonra beklentilerim karşılandı. Film hiç iyi değildi. Ama Venom ikinin iyi bir senaryoya, karakter gelişimine, bir çekim stiline ve komplike aksiyon sahnelerine sahip olmaması benim filmi izlerken oldukça eğlenmeme engel oldu mu? Kesinlikle hayır. Venom iki aşırı tempolu, garip şakalara sahip çok şapşal bir aksiyon filmi olmuş. Normal videolarımda filmin iyi yaptığı şeylerle kötü yaptığı şeyleri ayrı ayrı konuşurum. Ancak bu filmdeki iyi ve kötü şeyler Venom'un Eddie'ye bağlı olduğu gibi birbirine bağlanmış. Filmin diyalogları çok komik. Karakterler altıncı sınıfa giden ergenler gibi konuşuyor. Filmde izlediğimiz Venom bizim çizgi romanlardan alışık olduğumuz sert ve karanlık Venom değil. Venom durmadan espri yapıyor.
You are a loser.
Zaten tüm film Venom ve Eddie Brock'un ilişkisi üstüne kurulmuş ve yazarlar bu ilişkiyi bir romantik komedi gibi işlemişler. Hatırlatmak gerekirse ilk filmin en sevilen yanlarından biri Tom Hardy'nin ve Venom'un gitgelli ilişkisiydi. Hatta bu çok konuşulduğu için Sony filmin Blu-ray'i çıkarken filmi romantik komedi gibi gösteren bir fragman yapmıştı. Bu sebeple yazarlar Venom ikiyi romantik komedi olarak tasarlamış. Filmin büyük bölümünde Venom ve Eddie beraber yaşamakta Hoşlandıkları için birbirleriyle kavga ediyor. Ama bu kavgalar ciddi değil de romantik komedilerde izlediğimiz espritüel kavgalar. Bu arada filmin yazarlarından biri de Venom'u canlandıran abimiz Tom Hardy. Kendisi yine çok dinamik bir performans sergilemiş. Tom Hardy'yi izlemek her zaman insana keyif veriyor. Sanırım filmin çekimlerinden önce Hardy abimiz ve yapımcılar bu filmin ciddi olmaması gerektiğine karar vermişler. Size spoiler içermeyen çok saçma bir sahneden bir örnek vereyim. Filmin ortalarında bir sahnede Venom kendini U S B yapıp bir bilgisayarı hackliyor. Ve hayır, bu benim yaptığım saçma bir şaka değil. Film gerçekten de deli saçması. Açıkçası ben bu fikre saygı duyuyorum. Son zamanlarda bana süper kahraman filmleri hikayelerini anlatırken iki şeyin arasında kalıyor gibi geliyor. Özellikle Marvel, dramatik bir hikaye anlatmakla eğlenceli bir süper kahraman filmi yapmak arasındaki dengeyi tam tutturamıyor. Bu filmlerde aşırı üzücü veya derin sahneler izleyebiliyoruz. Ancak şirket seyircinin daha çok eğlenmesini istediği için bunları uzun tutmuyor. Bu sebeple de az da olsa derin bir şey izlemek isteyen seyircinin Marvel filmi izlerken tadı damağında kalabiliyor. Çünkü size bir şeyin ne kadar iyi olabileceği gösterildiğinde siz de doğal olarak o şeyin o kadar iyi olmasını istiyorsunuz. Venom ikide ise bir tane bile derin sahne yok. Ve film kendini ciddiye almayıp saçma şeyler yaptığında siz de izleyici olarak filmden hiç iyi bir şey beklemeyip tamamen kendinizi filmin saçmalığına kaptırabiliyorsunuz. Bu da filmi izlerken eğlenmenize sebep oluyor. Yani Venom iki, Dark Knight veya orijinal Spider-Man filmleri gibi aksiyonun yanında size iyi bir hikaye sunmaya çalışmıyor. Venom iki, tempolu, hızlı, izlerken çok bir şey düşünmeyeceğiniz şapşal bir aksiyon filmi olmaya çalışıyor. Filmde bence Carnage'ı da kötü işlemişler. Bizim psikopat Carnage çok klişe bir kötü karakter olmuş. Ben rol için harika oyuncu Woody Harrelson seçildiğinde mutlu olmuştum. Ama boşuna mutlu olmuşum. Çünkü filmde adamın oyunculuğunu sergileyebileceği bir tane bile sahne yoktu. Aksiyonsa bence bu tarz bir film için yeterli seviyedeydi. bir saat otuz yedi dakikalık bu filmi Tom Hardy'nin Venom'la nasıl kavga edeceğini merak eden herkese öneririm. Ancak ciddi ve gerçek bir Venom hikayesi arıyorsanız filmden mutlu ayrılmanız çok zor. Ben filmi sevmesem de izlerken çok eğlendiğim için filme iyiydi galiba puanını veriyorum. Evet, şimdi filmin sonundaki sahneyi konuşabiliriz. Filmin sonunda tek bir gizli sahne vardı ve bu sahne bir hayli önemliydi. Bir hayli derken baya baya önemliydi. Filmin sonunda Venom ve Eddie Carnage'ı yeniyor ve dostlarımız polise karşı geldikleri için kanun kaçağı oluyorlar. Bu durumda Venom'un uzun süredir istediği tatil için bir bahane oluyor. Kaçakçılık durumu sırasında dostlarımız otelde kötü duran dramatik bir film izliyorlar. Daha sonra filmde karakterlerden birinin bir sır sakladığı ortaya çıkıyor. Eddie adamın sır saklamasına gerek yoktu diyor. Ancak Venom herkesin bir sırrı olduğunu söylüyor. Eddie de Venom'a herkesin sırrı var diyorsun da sen ne sırrı saklıyor olabilirsin diyor. Venom da seksen milyar yıl boyunca evrenler arası birçok bilgi edindiğini ve bu bilgileri Eddie'nin kavrayamayacağını söylüyor. Hatırlayacak olursanız ilk Venom filminde Venom'un Venom tarzı bir sürü canlının yaşadığı bir gezegenden geldiğini öğrenmiştik. Eddie de Venom'un bu lafından sonra bana bildiklerinin en azından birazını gösterir misin diyor ve Venom da bunu kabul ediyor.
Tam Venom Eddie'ye bir şeyler göstermeye hazırlanırken bir anda camdan parlak bir ışık geliyor ve dostlarımızın etrafındaki oda değişmeye başlıyor. Bu değişim efektleri bana Spider-Verse filmini hatırlattı. Dostlarımızın kaldığı ucuz otel bir anda daha havalı bir otele dönüşüyor ve televizyondaki film yerine Jonah Jameson'ı görüyoruz. Kendisi yine Spider-Man'in hayatını mahvetmekle meşgul. Hatırlamak gerekirse Far From Home'un sonunda Mysterio Spider-Man'in kimliğini açıklıyor. Bunu da Jonah Jameson'ın aracılığıyla yapıyordu. Bu sahnede karakterleri orijinal Spider-Man filmlerinde de Jonah Jameson'ı canlandıran J K Simmons canlandırmıştı. Bizim Venom'da izlediğimiz sahne Far From Home'un sonunda yaşananlardan hemen sonrasını, yani üçüncü filmin başını gösteriyor. Sahnenin devamında Eddie Venom'a dönüşüyor ve Venom ben bu çocuğu sevdim deyip Peter Parker'ın kafasını yalıyor. Kısacası bu sahne bize Venom'un Marvel evrenine girişini gösteriyor. Bildiğiniz gibi Sony'nin yaptığı ilk iki Venom filmi Marvel evreninde geçmiyordu. Bütün Spider-Man karakterlerinin haklarına sahip Sony, Civil War çıkmadan önce Marvel'la özel bir anlaşma yapıp karakteri Marvel sinema evrenine sokmuştu. Ancak anlaşma sadece Spider-Man'i kapsıyordu. Şimdi ise paralel evrenlerin tanıtılmasıyla büyük ihtimalle Venom'u da Marvel evreninde göreceğiz. Tabi Marvel bize WandaVision'da yaptığı gibi bir şaka da yapabilir. Belki de bu gizli sahnede gerçek Spider-Man yoktur. Belki de bu gizli sahnede Venom ve Eddie'nin gördüğü şey Spider-Man'in filmidir. Yani Venom Spider-Man değil de oyuncu Tom Holland'ın kafasını yalıyordur. Böyle bir şey olsa hem çok komik olurdu hem de filmi izleyen herkes deli gibi küfür ederdi. Ancak durumun böyle olduğunu zannetmiyorum. Bence Venom gerçekten de bir şekilde Marvel evrenine giriş yaptı. Filmin yönetmeni Andy Serkis bu sahnenin tam bir anlamı olmadığını, sahnenin tek amacının Venom ve Marvel evreninin bir şekilde bir araya geldiğini müjdelemek olduğunu söyledi. Venom'un bu evrene geçiş yapma sebebi ne tam olarak bilmiyoruz. Bu sahnede gerçekliği değiştiren kişi Venom değil. Çünkü duruma kendisi de şaşırıyor. Değişime sebep olan şey Spider-Man üçte Doctor Strange'in yapacağı ve herkese Peter'ın Spider-Man olduğunu unutturacak büyü olabilir. Bu olaydan sonra filmde Venom'u görme ihtimalimiz de bir hayli artmış oldu. Venom'u Spider-Man üçte görmek kesinlikle iyi olur. Ama benim bu filmde görmeyi en çok beklediğim şey Venom olmadığı için karakteri görmesek de üzülmem. Zaten eğer söylentiler doğruysa filmde onlarca Spider-Man karakteri göreceğiz ve ben tüm bu karakterlerin hikayesinin nasıl bağlanacağını bilmiyorum. Burada işin ilginç yanı Venom'un ben bu çocuğu sevdim deyip televizyonu yalaması. Venom, Peter örümcek adam güçlerine sahip olduğu için onu tanımış olabilir. Ya da kendisi paralel evrenleri görebiliyorsa orijinal Spider-Man üç filminde Peter'ın Venom'u öldürdüğünü biliyordur ve bu yüzden tüm Spider-Man'lerden nefret ediyordur. Ha, burada garip bir durum daha var. Bizim filmlerde izlediğimiz Venom insanları yemek istese de hiç kötü biri değil. Kendisi Spider-Man'le karşı karşıya gelse onunla arkadaş olur gibi duruyor. İleriki filmlerde karakterler arası düşmanlığı nasıl gösterecekler merak ediyorum. Bakalım gelecek Spider-Man kötü adam filmleri nasıl olacak? iki bin yirmi ikide çıkacak Morbius filminde duvara yapılmış bir Spider-Man resmi görmüştük. İşin ilginç yanı arkadaki Spider-Man'in Tobey'nin Spider-Man'i olmasıydı. Spider-Man üçte diğer iki Spider-Man'i görürsek ve bu iki karakterin hikayeleri bir şekilde devam ederse çok mutlu olurum. Örneğin filmin sonunda Andrew'un Spider-Man'i kendi evrenine dönse ve sonra Tom Hardy'nin Venom'uyla kapışsa bir hayli eğlenceli olabilir. Dostlar, Spider-Man'in çıkmasına az kaldı. Belki film çıktıktan sonra filmi izleyenler için bir salonda sohbet falan düzenleriz. Belli mi olur? Hoşça kalın.